Minecraft başlıyor.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, canlar modları çok seviyor ve güzel beğeniler atıyor. Biz de hemen başlıyoruz. Tabii köylülerden birazcık odun alacağız. Canlar siz büyük ihtimalle kapak fotoğrafından ve başlıktan gördüğünüz level aldıkça bize güzel güzel efsanevi eşyalar geliyor. Level eşittir eşya.
Bakalım neler neler gelecek.
Güzel güzel level almamız lazım. Hızlıca gelişmemiz lazım. Ne kadar çok gelişirsek ve ne kadar çok level alırsak o kadar çok şeyimiz olacak. Ee, eşyamız olacak. Efsanevi eşyalarımız olacak.
Evet.
Şurada hemen bir tane e, kazma yaparak başlayalım.
Balta, kazma, kürek.
Çünkü eşyalarımızı geliştirip ben hızlı bir şekilde büyümek istiyorum. Level almak istiyorum canlar. Bir dakika, taştan bir hemen eşyalarımızı yapalım. Güzel güzel leveller alalım. Öncelikle benim level alabilecek aklıma gelen tek şey hayvanları beslemek. Ve fırın yapmak. Aynı şekilde fırından da güzel leveller geliyor. Hayvanları besleyelim.
Onu da yapalım. Hayvancağızım, inekçiyim.
<laughs> Hemen hayvanları beslemeye başlayalım canlar.
Sen, seni besleyeceğiz birazdan. Bizi bekle.
Hay- hayvanları beslerken bize saman lazım ve köyde olduğumuz için bolca samanımızın olacağını düşünüyorum.
Tabii, tabii biz de yiyeceğiz biraz.
Bakalım.
Acıcık da size vereceğiz.
Tabi tabi yemeden olmaz. Hepsini yiyeceğiz.
Acık da size vereceğiz, merak etmeyin.
Canlar şöyle kazmamı da kuvvetlendireyim. Taştan baltam ver ve kazmam var. Niye e, şey yaptım? Bunun adı neydi? Çapa yaptım. Çünkü gidip samanları hızlıca almak istiyorum. Saman var mı burada? Ha, köyde saman yok demeyin.
Nasıl daha nasıl vardır?
Ha, yok.
Aa, vardır. Aa işte var.
Ha var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunları alacağız canlar.
Baksana ben bir şoka girdim.
Ota çevireceğiz. Hızlı bir şekilde hayvan besleyeceğiz. Hayvan beslediğimiz zaman güzel güzel X P geliyor diye hatırlıyorum.
Canım ya, canım hayvanlar ya. Her yerde bize güzellik veriyorlar, görüyorsun değil mi?
Koyunları gördüm. Hemen hemen şu koyunları besleyelim canlar. Bir sürü bir sürü samanımız oldu. Gelin buraya, gelin.
Koyun kardeş, koyun. <laughs>
Bu sefer yününüzü mününüzü almıyoruz. Güzel güzel besliyoruz sizi. Gel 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 dostum. O bayağı da varlar. Beslen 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 beslen.
Evet, evet. Hepiniz, hepiniz.
X P'yi ver bana. X P ver. Güzel canlar, güzel X P veriyor.
Anam minnak.
Burada yavru da varmış. Gelin gelin, gelseniz aslında şuraya hızlı hızlı beslesek, şu X P'leri alsak. Bak güzel X P geliyor. İlk levelimizi alacağız mı? Ver bir daha, aldık.
Hadi, evet.
Netherite kürek geldi. Balta falan gelmesini tercih ederdim ama olsun.
Woohoo.
Ver buraya.
Ne, yani bence de nedir aç?
Ver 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 level ver. Güzel leveller veriyorsunuz. Ben bu hayvan besleme olayını sevdim. Gel. Şuradan bir daha level ver. Bir daha level ver. Ver leveli. Ver leveli.
Vermiyor. Vermiyor.
Hayır, az verdin ama. Başka koyun moyun var mı yakınlarda canlar?
İşte şu, şu önde geçiyor. Gel.
Hayır, bunlar besledik zaten. Başka bir koyun sürüsü, inek sürüsü falan bulmamız lazım.
Beslemiş. İnek. At, eşek. <laughs> Evet.
Var mı? Ha, varsınız. Çok güzelsiniz. Siz mükemmelsiniz. Gel.
Gelin bakalım.
Besledim. Besledim. Gel gel gel.
La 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 la.
Ver X P'yi. Ver X P'yi. iki level olmam lazım. Güzel güzel.
Tamam.
Mükemmel X P verdiniz.
Güzel verdi de.
Güzel ver. Gelsenize buraya.
Ey kardeşler.
Ver. Ver. Bir daha X P ver. Bir daha X P ver. iki level olayım. Yay geldi ve kırılmazlık falan var.
Evet.
Benim ok bulmam lazım.
Ya ama siz şey de verin ya.
Güzel. Değil mi? Güzel eşya, netherite set met verin.
Güzel.
Bak burada koyun vardınız.
Aynen.
Eşek, koyun. Hayır.
Kafalık mafalık bir şey verseniz.
Besledim mi dostum? Sizi besledim hepiniz. İnekler de var canlar. Şu an hep böyle hayvan beslemeyeceğiz tabii ki.
Evet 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 evet.
Hayvan beslemeyeceğiz sadece. Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Gel gel koş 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 koş.
Gel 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 gel. Etrafta hayvanların olması çok güzel oldu. Gel. Arı falan bulursak arı da besleriz.
Ya gerçekten.
Dostum ver X P'yi alayım gideceğim.
Ay, iyi, evet.
Bir X P'yi alıp gideceğim. Güzel. iki level oldum. üç level olabileceğim mi? Siz burada çoksunuz.
Arkada bir daha var. Oo evet.
Burada çoksunuz. Burada çoksunuz. Burada çoksunuz. X P bana gelmeyebilir. Yaklaşayım. Gel dostum gel.
Aldım. Ne geldi? Netherite kazma geldi. Bu çok güzel oldu canlar.
Kazma! Evet. Bence de bu çok iyi oldu.
Gidip gidip hızlı bir şey. Bayağı varsınız. Beslen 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 beslen. Gel dostum. Var mı beslenmeyen? üç level dört level olabileceğim mi? Güzel X P'ler geliyor ama olamadım.
dört level olamadık.
Şuradaki hayvanları da besleyeyim canlar. Şuraya madene gireyim. Çünkü madenden de biliyorsun ki maden kazdıkça güzel level alabiliyorum.
Evet bence de. Hem güzel eşyalarımız oluyor hem kazdıkça şey oluyor.
Ya var ya şurada bir sürü hayvan var. Ben bunları da besleyeceğim canlar. Netherite set olabileceğiz mi bilmiyorum.
Ya Netherite set yerine
Güzel. dört level oldum, ne geldi? Bir daha kazma gelme ama ya.
işte Netherite set yerine gelenler tekrar geliyor.
Gelme. Şu levelinizi de alayım. Şu karşıdaki ineklere geçeceğim. Sonra şeye gireceğim. Güzel. Güzel. Ne verdin? Ha, daha olamamışım level.
Daha olamadın ki ne verecek?
Şu inekleri de besleyeceğim canlar. Daha sonra madene gireceğim. Bir fırın falan da yapacağım. Çünkü biliyorsun ki oradan da gelişebiliyoruz.
Evet gelin bakalım.
Gel dostum. Gel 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 gel.
Gelin.
Bir sürüsünüz, bir sürüsünüz, bir sürüsünüz.
İnek kardeş, inek kardeş.
Gel. X P'yi alayım gideceğim. Aldım. beş level olabilirim diye düşünüyorum sizle. Aldım X P'yi. Ver X P'yi.
Alamadın.
Ver. Güzel. beş olacağım.
E,
beş olacağım. Beslen var mı beslenmeyen?
beslenmeyen var mı?
Hayır ya. Ender gözü çıktı ama ben oyunu bitirmek istemiyorum şu an.
Gö gözün çık, gözün çıksın Ender senin.
Ende falan gitmeyeceğim ki. <laughs> Değil mi?
<laughs>
Bitmedi samanım. Samanım var hala.
Hay zaman var.
Şu an aldım mı? Aldım. Aldım. altı level olacağım neredeyse. Gel dostum seni de besleyeyim.
Az kaldı.
Var mı burada başka bir inek?
Başka beslenmeyen var mı?
Var mı alacağım mı? Aldım mı? Başka X P alabileceğim kaldı mı? Şu an beş miyiz? Güzel. Madene gidelim canlar. Kazmam var ya zaten. Kazma çok işime yarayacak. Giderken çalışma masasını da alayım. O da işime yarayacak çünkü.
Evet ama ya şu son acıcığı da doldursaydık şu acıcık kalan yeri.
Madende çok rahat doldururuz diye düşünüyorum. Sizleri besledim zaten.
Ana minnaklar. Ya ben bayılıyorum bunlara ya.
Çalışma masam nerede bilmiyorum canlar. Şurada hemen hızlıca bir çalışma masası daha yapacağım.
Çalışma masamıza elveda dedik. Şurada kendimize...
Burada maden girişi vardı kocaman.
Evet.
Şurası değil mi? Aynen aynen aynen. Çalışma masamızı da yapalım canlar hızlı bir şekilde tekrardan.
Evet. Cicikinin babası ben.
Evet.
Evet.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şu kalan samanları da hayır yemeğe çevireceğim.
Taş alıp şey mi yapacağım?
Çünkü artık yemeğe ihtiyacım da doğdu. Aa, bu maden bayağı derin sanıyordum.
Karnımız aç.
Derin değilmiş.
Belki ilerisi derindir.
Bilmiyorum. İnşallah derindir canlar.
Bir, bir gidelim bir bakalım.
Mesela X P veriyor musun? Seni kırmam X P veriyor mu? Hayır vermiyor. Baksana.
Uhu, çok iyi.
Netherite kazma olduğu için inanılmaz kazabiliyorum.
İndik aşağı. Kütürt.
Ha güzel, demir veriyordu X P sanırım.
<gasps>
Hayır vermiyor. Kömür mü X P veriyordu? Ne X P veriyordu?
Aa!
Aa, seninle uğraşamayacağım. Kömür. Ver. Aynen. Kömür X P veriyor. Güzel X P veriyor. altı level oldum. Ne geldi? Ne geldi?
Woohoo!
Kılıç geldi.
Kılıç gelmiş.
Güzel canlar. Kılıç da işimize yarar.
Kömür bulalım biz. Kömür ticareti yapıyoruz şu an.
Şimdi buradan gidiş, şuradan gidiş vardı. Ama örümcek kardeş seninle uğraşmasam.
Aa!
Ya vuracaksın değil mi?
Kılıç, kılıç, kılıç.
Kılıcım var benim. Neredesin? Nereye gittin?
E nereye gitti? Hayır, üstümüzdeymiş.
Daha kafamıza çıkmış. Benim kılıcım var, kılıcım. Siz de X P veriyorsunuz gerçi. altı level oldum, yedi olmam lazım.
Aa zombi. Creeper'lar, zombiler.
Burası bayağı büyük ve benim bir şey söyleyeyim mi? Hiç şeyim yok.
Şurada, şurada.
Kömürleri de alacağım.
Tabii hiç ke- evet bir şey yok.
Üstümde filan bir şey. Ah güzel. Netherite. Güzel. Netherite göğüslüğü aldık. Dostum git.
Ama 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 alsan ne olur ki?
Dostum git. Dostum patlama burada. Oo, <laughs> kılıcımız efsanevi var ya.
Oo. Aynen fşiu, gönderiyor.
Gönderdiğim yerde öldürüyorum. Gönderdiğim yerde öldürüyorum.
Ay şey al şey ya şeylere baksana.
Şu X P'leri de alacağım. Bakacağım da şunlar patlamasın.
Kömürcüklere.
Kömürcüklere de bakacağım. Bak şunlar kafama düşer diye korkuyorum. Burada var mı bir şeyler? Yok.
Hayır.
yedi level olmuşum canlar. Ne gelmiş? Bir daha mı kazma gelmiş? Hayır. Örümcek gözü gelmiş.
Hayır.
Ham demir gelmiş.
Örümcek gözünü ne yapalım?
Buradan ben birazcık derinlere doğru kazacağım. Çünkü kızıltaş falan da biliyorsun ki bize güzel X P veriyordu.
Ama ya aşağısı da varmış.
Çok güzel oldu bu. Derin madenlere girebileceğim böylelikle.
Uhuhu.
Atlaya atlaya atlaya.
Ama ölmezsek.
Hayır. Buranın devamı yok mu? Zombi var.
Aha kızıltaş.
Kızıltaş güzel. Kızıltaş güzel X P ver.
Taş.
Git. Git buradan.
Zombiciğim.
Kardeşim gider misin lütfen? Sizin X P'lerinizi de almaya geldim kızıltaşlar. Oo sekiz level oldum. Hadi ver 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 ver. Başka kızıltaş var mı? sekiz levelde ne verdi?
Ne verdin ne verdin?
Hayır.
E.
Başka a, şey mi vermiş? Ender gözüm vermiş yine.
Ya Ender gözünü kim istiyor? Gözü çıksın Ender'in.
Canlar ben biraz daha derinlere kazmaya çalışacağım.
Ama var ya lava falan düşme cos diye yanarız.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim şu an var güzel güzel. Çalışma masasını koyacağım canlar. Bu çalışma masasında demirleri erittiğim zaman fırın yap, demirleri erittiğim zaman şu iki tane fırın yapalım.
Fırın ortasında olmayınca olmuyor muydu?
Aynen aynen aynen. İki tane fırın. Niye olmadı? Bir yerde bir tane eksik mi?
Hayır.
Hayır, iki tane fırınımızı da yaptık canlar. Şurada hemen hızlı bir şekilde eritmeye başlayalım. Bak kömürümü attım. Kömürlerin hepsini atmayayım ya. Atmayın kömürlerin hepsini.
Kıyamadık.
Kıyamadım çünkü diğer şeye de vereceğim. Fırına verdim. Bu fırına da verelim canlar. Güzel. Şimdi biz buradan kazmaya devam edelim. Etrafı kazalım. Güzel madenler bulursak yine leveller alabiliriz diye düşünüyorum.
Ama kazma çok iyi oldu ya.
Tabii kazmaya baksana, mükemmel kazıyor.
Er,
Yani en değerlisi bu bence şu anlık.
erkenden çıkıp gelmesi çok hoş oldu.
Canlar birazcık şerit madenciliği yapalım. Yani e- elmas falan bulabilir miyiz? Eksi yirmi ikideyiz aslında, bulabiliriz. Şöyle derinlere de gidelim.
Ay elmas çıksa ne iyi olur.
Değil mi?
Kürek kürek.
Kürek kardeş. Kaz şuraları kardeş. Kaz şuraları. Kaz şuraları.
Kürek ne, ne veriyor öyle? Ne oluyor?
Kürek bunlar çakmak taşı veriyor hatırlıyorsun ki.
He, onların hepsi çakmak taşı mı?
Aynen. Eksilere doğru gideceğim ama daha sonra çıkıp fırındaki demirleri de alacağım. Level kazanacağım canlar.
Hadi bakalım.
Hadi lütfen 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 lütfen.
<laughs> Ama bak lava cos diye inersen haberin olsun.
O çok kötü olur. O kadar gelişmişken ya ekstra bir şey de gelmemiş. Daha level alması biliyorsun ki daha da zorlaştı. Şu an eksi kaçtayız canlar?
Ah elmas elmas gördüm elmas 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 elmas.
Güzel. sekiz oldum, dokuz olabileceğim mi? dokuz oldum. dokuz oldum. Elmaslar var ya, elmaslar bayağı da varmış.
Elmaslar altın.
Altınlar X P veriyor muydu?
Ya versin ya.
Altın X P vermiyor. Hayır. Bayağı da elmas kazandım biliyor musun?
Ya.
Bu demir mi, şey mi vermiş?
Oo altmış dörtlü.
Demir mi vermiş geri? Hayır. Ateş direnci vermiş. Başka bir şey vermemiş.
Ya şunları atmamız gerekmiyor mu? Ne geliyorsa gö- göremiyoruz.
Aynen, bazılarını atmamız lazım ama ben ne yapacağım biliyor musun? Gidip fırındakileri almaya çalışacağım.
Şuradan şöyle çıksam ne olur? Şöyle şöyle çıkamıyorum. Zor çıkıyorum.
Evet.
Çıkmış.
Evet.
Fırındakiler pişmiştir herhalde. Onların da X P'sini alacağım. on level oldum. Çok güzel.
Çok iyi oldu ya. Gerçekten harika gidiyoruz ya. Biz bu işi çok iyi beceriyoruz diyeceğim ama fırına <laughs> ulaşamadık.
Dostum, dostum, dostum. Fırın nerede fırın? Şunları aldığım zaman X P verecek ama şuraya atayım bak.
Evet.
Dostum, dostum şuraya atmak için yer oluşturmam lazım. Aynen aynen buraya atmak istiyorum şunları. Git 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 git.
Ay şey niye attın? Ekmeğimiz olacaktı o.
İki tane zaten ya, şunları da atalım canlar. Bu hamları da pişiririz aslında. Bakırları da pişiririz çünkü X P veriyor diye bak. Bak gördün mü, güzel X P verdi. Bunu da alayım.
Evet.
Hayır on bir yapamadık ama canlar. Ya bilmiyorum, tekrardan madende zaman geçirmek mantıklı mı çok emin değilim ama yani on level olduk.
Başka X P almanın yolu nedir? Nedir?
Bilmiyorum, canlar yoruma yazsın. Canlar nasıl daha hızlı X P alabiliriz?
X P almanın yolu nedir? Nedir?
Ya ama set olamadık. Sadece göğüslük çıktı. O göğüslük bile bizi bayağı koruyor biliyor musun?
Yani illaki ister istemez lava düşmedikçe Kızıltaş.
Şu an kızıltaş gördüm. Kızıltaşlar güzel X P veriyorsunuz. on level, on bir level olamadım, hayır. Şurada hızlı bir şekilde kürekle de gidelim.
Yine olamadık ya. Aa, kafamıza şey düşüyor.
Dostum.
Yeter artık.
Yeter artık. Yeter artık, güzel şeyler bulmak istiyorum. Lütfen on bir level olayım en azından videonun sonuna kadar.
Evet hadi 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 hadi.
on dört level oldum. Çapa geldi.
Oo.
Nasıl oldum bir anda on dört level?
Aynen, niye tek tek başka ne geldi?
Niye on dört level oldum?
Bir dakika. Başka ne geldi?
Başka bir şey. Başka da bir şey gelmemiş. Niye gelmedi?
E her levele her levele bir şey gelmiyor muydu?
on dört level oldum ama. Aynen.
E niye buna gelmedi?
Niye öyle oldu? Ben de bilmiyorum canlar. Her level'e normalde bir şey geliyordu ama bir anda nasıl oldum ben ya? Ne oldu oldum?
Aynen. Ne olduk biz?
Olsun, netherite çapamız var artık. Altın vermiyor.
Bize ne oldu?
Biz bize ne oldu?
<laughs>
Biz böyle değildik. Demir veriyor mu? Demir de X P vermiyor. Sadece kömür, elmas ve kızıltaş veriyor sanırım.
Elmas.
Hayır, elmas çıkmadı canlar ya.
Elmaslar dizi dizi olsa.
Aslında netherite set olamasak da diğerleriyle elmaslardan da oluruz. Canlar güzel bir bölümdü. Ben beğendim. Fena değil. Yepyeni modlar gelmeye devam edecek.
Yani.
Siz mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.